Evvela hüdayı tanımasa idim, vallahi güzel sen benim Allah'ım olurdun.
Ağlattı Kader. Ağlattı Kader. Topkapı Film, arabesk müziğin efsane adamı, büyük ustası Müslüm Gürses'i Ağlattı Kader filminde siz sinema severlere gururla sunar. Ağlattı Kader. Ağlattı Kader.
Ağlattı kader.
Biliyordum. Bu acımasız toplumun beni kabul etmeyeceğini, çamura bulanmışlığımı bir gün yüzüme çarpacağını biliyordum.
İçimde yılların yokluğu.
Ağlattı Kader. Kadersiz doğmuş, yaşamı boyunca gülmek için çırpınmış ama gülememiş, hep ağlamış insanların öyküsü. Ağlattı Kader. Ağlattı Kader. Gülmeye susamış genç kızların, delikanlıların, anaların ve çocukların filmi. Ağlattı Kader.
Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse insan ölmezmiş.
Ağlattı Kader. Müslüm Gürses. Arabesk müzikte en büyük ses Müslüm Gürses, Ayşegül Ünsal, Hikmet Taşdemir, Selahattin Fırat, Baykal Kent, Küçük Yıldız, Arda Zor, Hakkı Kıvanç, Ağlattı Kader filminde bir arada.
Hayır, buna hakkım yok benim. Layık değilim. Lekeli bir kadınım ben.
Bu mu sizin namus kavramınız lan? Namussuzlar! Kurtuldu mu namusunuz?
Korkuyorum.
Neden?
Başına bir iş gelmesinden.
Görmedim yürekten candan seveni, yalancı dostluklar aldattı beni. Kul ettim
Ağlattı Kader, yılın en güzel müzikal filmi.
yine de
Ağlattı Kader, gerçek bir yaşamın öyküsü.
kul
Ağlattı Kader, asla unutamayacağınız bir film. Ağlattı Kader.
yaranama.
Yönetmen Yücel Uçanoğlu. Ağlattı Kader, bu sinemada.